Merhabalar Gönen Güçlü Emlak takipçilerimiz. Bugün Balıkesir Gönen. Gönen merkezde olan 250 metrekare kullanım hakkına sahip bir dükkan, iş yeri, depo satış için geldi bize. Bunun tanıtımı için geldi. Gördüğünüz gibi köşe parselde olan bu dükkan. Önünde yeşil alan çocuk parkı. Yine karşı tarafında burada da aynı şekilde yeşil alan, iki yola cepheli. Karşı taraf Kurtuluş Mahallesi diye geçiyor. Beri tarafı Malkoç Mahallesi. İki mahallenin arasında olan bu 250 metre iş yerimiz. Önünde otopark, geniş otoparkı var. Kullanım hakkı olan yan tarafta geniş bir kapısı var. Bunun içine kamyon, kamyonet girebilir. Biz içeri doğru geçelim. İç kısmını da gösterelim. Burada ne yapılabilir? Burada güzel bir iş yeri. Restoran yapılabilir, depo yapılabilir. Büyük bir şirketin kargosu yapılabilir. İşte toptan ticareti yapılabilir. Gıda toptanı, gübre toptanı, zairecilik. Yani her işe uygun olan bir iş yeri. Evet, iş yerine girdiğimizde bir yazıhane yapmışlar. Daha önceki kiracı burada bu şekilde ofis olarak burasını kullanmış. Evet, sanayi tipi elektriğimiz var, suyumuz var. Biraz yankı yapıyor. Burası Gönen Güçlü Emlak'tan satılık. Tabii talibi çıkarsa kiraya da verilebilir, anlaşılabilir. Evet, gördüğünüz gibi yüksek tavanı olan, geniş cephesi olan 250 metre iş yerinin ön kısmı. Evet, burada her köşeden bir tane kapısı var. Yani hangini kullanmak isterseniz orasını kullanabilirsiniz. Burası komple açılır, içeri araç sokabilirsiniz. Komple burası boydan boya dışarı doğru açılıyor. Yani buradan araç depo olarak daha önceki kiracımız geliyordu. Kargo şirketlerine buradan yükleme, indir bindiri buradan yapıyordu. Arka tarafında yine lavabosu var. Yani şehrin merkezinde diyoruz. Çarşıya 100 metre. Evet, geniş ve ferah bir iş yeri. Evet, burada lavabosu var. Yine kapının arkasında da bir boşluğu var.
Evet değerli takipçilerimiz, bu muhteşem güzel konumda olan iş yeri her yönüyle iki yola da cephesi var. Gördüğünüz gibi karşı tarafta da yol var. Bu tarafta yine kapalı pazar yerine giden bir yolu daha var. Değerli takipçilerimiz, detaylı bilgi için açıklamalar kısmında telefonlarımız var, fiyatı var. Her türlü iletişime geçebilirsiniz. Abone olursanız memnun oluruz. Beğenileriniz için teşekkür ederiz. Ne diyoruz? Güçlü Emlak'ta kalın, yatırımda kalın, hoşça kalın. Allah'a emanet.